Roblox ama bir haritadan arkadaşımızı düşüreceğiz. Yani nasıl mı? Hmm, Yani adamları silahla vurup haritadan aşağı düşürmeye çalışacağız. O zaman bekletmeden başlayalım. Böyle oyunların de- devamını istiyorsanız elli like atmanız yeterlidir. Bu oyunun devamını istiyorsanız da yetmiş beş like atmanız yeterlidir. Tabii ki abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Hadi gidelim. Hadi gel gezelim. Sıcak. Hadi tuvalete girelim. Tuvalette para satıyor. Tuvalette para satıcı var. <clears throat> Selamun aleyküm. Adam geldi. Tuvalette. Kaç. Run. Şu adamı. Oy, bir killet. Bir adam öldürelim. Uy. Ölüyordu. Şak. Oh, hayır, hayır. Lol F. Lol F. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm dedim, kendim öldüm. Kesmek. Şimdi adam olun oğlum. Niye hep ben ölüyorum? Ee? Bu arada fark etmişsinizdir, karakterimizi değiştirdik. Lol lol, kalk gidelim. Şimdi işte sinirlendim. Hmm. Çok fazla sinirlenmedim ya. Emirhan Baba Pro. Açılın kapıları. Ne oluyor lan adam, yürü git. Ölmek üzere. <sighs> Neyse. Oy, sokak bir kirlet. Kırmış bazı bekliyorlar.
Artık sinirlendim. Kırmış lazım. Adam olun lan. Lan bir adamı vuramıyorum. Ne oluyor? Herkes beni vuruyorken. Oh. Hayır. Çok ölüyorum. FIFA turnuvasına katılar. Bakın şimdi buradan hemen kaçacağım. Hedefim şu adam, hedefim. Arkadaşlar bir şey oldu. Bir kill. Pidaras diye adam almış. Hemen çıkalım parkur. Parkur. Parkur prosu diyecektim öyle. İyi bir hayat yaşadık bu dünya. Hadi parkurumuzu yapalım. Etraftaki adamları temizleyelim iyice. Allah Allah. Parkur yaptırmıyorlar ya. Oh. Hayır. Uy. Hayır ay. Cücük. Cücük. Cücük öldü. Yok ölmemiş. En sonunda beni de attı. Parkurumu yapacağım. Parkur yapmak için geldik bu dünya. Uzak durun hepiniz.
Arkadaşlar, ım, o noob olduk lan. Lan. Oha, oha, oha. Ha, neyse. Bir, bir kere biz troll videosu çekmiştik ya. Pek troll olmayan troll. İşte o troll, troll videosunda adımızı trollemek için Elif on bir yaptık yani. Aa, haberiniz olsun. Karakterimiz geri değişti. Noob daha güzel. Oy, oy ne oluyor ya? Herkesi döveceğiz. Ablacığım selamünaleyküm. Bir selam verseydin lan. Ölücük ölücük. Selam aleyküm FIFA anahtarı. Ablacığım. Abla bana vursaydı var ya uçardım. Abla fenaydı. Arkadaşlar bu arada bu videoya tam tamına yüz elli like ve bu videoya aynı ve ne? Bu videoya tam yüz elli like gelirse, yani iki yüz demek istedim. Bu videoya tam iki yüz like gelirse sizin için dükkandan beş bin liralık çift namlu tüfeği alacağım. Para kazanmak çok zor. Şu anda altı yüz liramız var. Onu da sizle birlikte kazandık. Neyse hadi gidelim. Ne oluyor, ne oluyor? Bazen bana Pepe'yi çok sev. Ben bu dünyanın hakimiyeti. Uzak durun. Adam bomba patlattı. Hemen en yüksek çıkalım. Toplam yani biz beş tane adam falan öldürdük herhalde. Toplam beş falan oldu herhalde. Biri mi geliyor? Neyse galiba gelmiyor. <coughs> Çok zor bir hayat geçiriyorum. Sağlık turnuvasına katılalım mı? Hadi katılmayalım. Bu videonun devamını istiyorsanız yetmiş beş like demiştim. Ee, yetmiş beş like gelirse devamında bütün turnuvalara falan katılacağım. Oy, nasıl atladım lan? Bir atladım var ya, atladım adamı öldürdüm. Buraya bir şey geldi. Airdrop. İki health boost yerini açmışız ya. O ne lan? Bunu ben incelerim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bu video, bu, bunun gibi videolar için elli like. Bunun, bunun devamı için yetmiş beş like. O silahı almam için iki yüz like. Yani tam tamına iki yüz like atarsanız hepsini yapacağım. Abone olmayı da unutmayın. Hepinize selamlar. Sağlıcakla kalın. Ve bay bay.